Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yin Moto. Uzun süredir video atmıyorum. Niye? Kameram bozuktu. Garantiye gönderdim. Garantiye yapmadı. İade verdiler. Lan bir an sefa gibi oldum lan. <laughs> Neyse iade verdiler. Ben kabul etmedim, dedim değişim olsun, aynı özelliklerde kamera istiyorum. Tabii bunu e, değişimi vermeden önce yirmi bir gün geçti. Yani yirmi bir günün sonunda bana değişim olacak dedi, şey iade olacak dediler. Ben de iadeyi kabul etmedim yani o zamanki alınan fiyatla şu anki fiyat bir değildi. Yani verecekleri parayla o özellikle bir kamera almam imkansız yani. Bundan önceki kameram biliyorsunuz D J I Osmo Action üç modeliydi. Gerçekten memnundum, güzeldi yani. Bu arada yanlışlıkla boşa attım, geri vitesi beşe getirdim de. Her neyse, ee, D J I üçte onu bayağı bir kullandım, çok memnundum. İşte dediğim gibi hani arızalandı, suya girdi, su, cihaz su aldı yani. İşte e, ben değişim istediğim için onlara ayrı bir zaman geçti. Yani iki hafta geçti. Süreç onaylanmadı, bir daha yaptık hani olur diye. O da olmadı. Dediler hani e, iadeden başka bir şey yapamayız. Ben de tamam dedim, hani yani onun parasını düşelim, bunun üst modelini alayım dedim. Şu an kullandığım cihaz D J I Osmo Action beş Pro. Yani şu an bu kamerayla o, bu videoyu çekiyorum. İlk videom bu yani. İlk bu kamerayla ilk videom bu arkadaşlar. Kıymetini bilin yani ha. O yüzden söylüyorum. Her neyse, bugünkü konumuz ne? Bugünkü konumuz e, işe giderken dedim bir vlog çekeyim. Hem bayağıdır video atmıyorum. Yeni bir video fikri bulana kadar bununla idare edelim arkadaşlar bu videoyla. Ondan sonra önümüzdeki günlerde bakacağız. E, şimdi her zamanki kullandığım yolu kullanmayacağım. Her zamanki kullandığım yol Alparslan Türkeş Bulvarı. Bu sefer Türkmenbaşı'nı zaten çok kişi biliyordur yani, söylememe de gerek yok. Bu arada burada böyle bir hile var bu ışıklarda. Ya hile değil de sadece motorcular yapabiliyor zaten de. Şimdi normalde soldan gitmem lazımken ben buradan gideceğim. Çünkü oradaki ışık yanıyor sürekli. Yani sürekli dedim, kırmızı ışık yanıp sönüyor. Oradan dümdüz gideceğim. Buradan yani. Aa, bu bizim eleman değil mi lan? Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun? İyidir, işe gidiyorum. Sağ ol. Teşekkür ederim. Nasıl, güzel mi? YouTube vlogu çekiyorum. Katılmak ister misin? Lan oğlum daha yeşil yanmadı lan. <laughs> Yandı şimdi. Beraber video çekelim mi? Ama yetişemezsin ya. Hadi görüşürüz. <laughs> O Alparslan'dan gidecek, ben Türkmenbaşı'ndan gideceğim. Emirhan iyi çocuk ya. Bu da yakınlarda bir motor alacak Allah izin verirse. Şimdi ehliyete yazıldı. Ehliyeti geçti. Yazılı sınavı. Bir direksiyon sınavı kaldı. Direksiyon sınavından da geçtim mi? Allah'ın izniyle o da vlog çekmeye başlayacak. Instagram falan kurmuş. Her şey hazır. İşte bir motor alacak. Motoru aldıktan sonra dediğim gibi çekmeye başlayacak. Çekmeye başladığında da onun da profilini paylaşırım. Onu da takip edersiniz arkadaşlar. Şimdi bu motorun yakında incelemesini çekeceğim. Önce motoru yıkamam lazım. Çünkü bayağı bir kötü olmuş. Uzun süredir Yıkamıyorum da. Depresyondaydım ya. Allah izin verirse bugün yarın yıkama yıkarım yani motoru. Ondan sonra güzel bir bakayım on bin beş yüz kırk kilometrede uzun kullanım incelemesini çekeceğim. Yani takipte kalın arkadaşlar. Yani bu zamana kadar ne yaşadım ne yaşamadım. Keşke şöyle bir sağına baksaydım. Neyse. Hata benim yani, ben de hatalıyım, o da hatalı. Ne sinyal yapıyor ne de sağına bakıyor. Gerçi böyle durumlarda bakılmaz da zaten de. Millet sola bakar yani, sağa bakmaz, sağdan. Sollanmaz yani. Bizim de hatalı olduğumuz durumlar var. Çok dikkat etmek lazım. Neyse ben geçeyim. Mesela sağdan geçmemem lazım ama işte geçiyorum, ne yapacağım. Mesela hafif sağda olsaydı araba ben soldan geçerdim. Ha, ortalamaya yakın gitmiş. Ne tam solda duruyor ne de tam sağda, solun ortalarına doğru duruyor yani. Lan arkadaş uzun süredir konuşmuyorum, bu kadar yoruldum lan. <laughs> Bazı yerlerde konuşmayacağım zaten. Gerektiğinde konuşacağım, gerekmediğinde konuşmayacağım. Tabii konuştuğum yerlerin böyle aralarını kısa kısa keseceğim ki hani izlediğiniz zaman sıkılmayın diye, yani böyle dümdüz bakmayın yani, odaklanmayın sadece ekrana. Bu yolu ben seviyorum. Güzel de işte şöyle sağa falan araba koymasalar, geçi koyacak başka bir yer yok. Adamın karşıda işi oluyor, buraya park ediyor, burada işi olur, buraya park eder yani. Bir de yol böyle düzgün olsa diyeceğim de nerede? Şu aradan kayabilir miyim? Çok sıcak lan. Bu arada bir sonraki vlogda hangi yolu seçmemi istiyorsanız söyleyin arkadaşlar. Size o videoyu da çekeyim. Şey o videoyu çekeyim diyorum, o yolu çekeyim. Daha doğrusu o yolla ilgili video çekeyim. Ne uzattım be. Hop. Hop. Şimdi buradan sağlam basarım basarım da riske atmak istemiyorum yani. Biri aniden bir farklı bir hareket yapar, benim düşüncelerimden farklı bir hareket yapar. Hop toslarsın ondan sonra. Gerek yok. Şöyle sakin sakin rahat rahat git. Geçebildiğin yerleri zaten geçersin. Geçemediğin yerlerde hiç acele etme. Geç gitmek hiç gitmemekten daha iyidir arkadaşlar. Bunu sakın aklınızdan çıkarmayın.
Çok sıcak ya. Ya bu yolun şeyini sevmiyorum. Sürekli kırmızı ışık, sürekli kırmızı ışık. Yani kırmızı ışık dedim, sürekli ışıklar var. Mesela Alparslan Türkeş Bulvarı'nda öyle bir şey yok. Dümdüz yol. Bas git yani. Burada biraz sürüş videosu olsun burası. Yani bundan sonrası, yani konuşmayı bitirdikten sonrası bir gazlama olsun arkadaşlar. Hop. Benimle yarış yok mu? Ha? Ha, korkaksın tabi. Video çekmeyi özlemişim ya. Bu şekilde en azından yolculuğun bir tadı oluyor.
Yani şu an video kaç dakika oldu bilmiyorum. Büyük ihtimal fazla uzun olmaz çünkü keseceğim çok yer var. Hani bu konuşmadığım aralarını keseceğim ya. Bu yüzden bayağı bir video kısa olacak. Zaten uzun video yapmak istemem ama çoğu arkadaş uzun video istiyor. <laughs> Bol sürüşlü videolar istiyorlar da işte. Sürekli denk gelmiyor arkadaşlar. Ara ara şöyle uzun, uzun değil de şöyle kısa sürüş videoları da araya koyarım. Güzel olur yani. Adana güzel ya. Sıcağı çok pis sadece ama Adana gerçekten de güzel yani. Kışı insanı o kadar rezil etmiyor. Her tarafa yakın. Uğraştırmıyor yani Adana. Bugün hangi mahallede dolmuşa binersen bin seni çarşıya götürüyor. Hiçbir şekilde Adana'da kaybolmazsın yani. Bu arada öğlen vardiyasında olduğum için işe giderken çekiyorum. Bir de mesela e, sabah vardiyasına geçtiğim zaman daha güzel videolar denk gelecektir. Bundan emin olabilirsin. Tabii Allah nasip ederse inşallah. Yani ben bu video çekene kadar Instagram'dan gerçekten çok kişi bana soru sordu mesela. Soru sordu dediğim şey istek yani, ne zaman uzun video atacaksın? Abi uzun video at, YouTube'a video bekliyoruz. Hani onları da tek tek söyledim zaten yani kameramın bozuk olduğunu. Bu hasretlik sona erdi arkadaşlar. Şimdi video time. Oo. En son seni parçalayacağım. Neyse arkadaşlar, video buraya kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bekleyin şu dümbeye bir selam vereyim.
Abi.
Ne haber Hasan kardeşim?
Selam abi.
İyidir, sağ olasın. Nereye gidiyorsun?
Hastaneye.
İş bitti mi?
Ya ben ben çıktı erken çıktım ya.
İyi, geçmiş olsun, hayırdır inşallah.
Dedem vardı görüşürüz.
Ha, iyi tamam, ben seni tutmayayım.
Ha görüşürüz.
Görüşürüz, Allah'a emanet. Eyvallah. Neyse arkadaşlar, video buraya kadar. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Aklınıza takılan sorular varsa yorumlarda yazın, size cevap veririm. Hadi kalın sağlıcakla.